Keşke çıkartayım.
Şimdi şu.
300 olan bura abi.
He? Şu muydu o?
Evet.
Doğrama net ölçüsünün alımı şu anda.
Tamam bir bakayım. Bak.
Tutayım abi.
Yukarı gel abi. En üstte. Yukarı yukarı. Heh. Boyun yet yerel dur. 296.
Bekle.
Onu vermesem buraya yazayım ya. Bu poz altı mıydı abi ya? Yok. Ha şuraya 296 yaz. Ama yanlış olmuş. Üstüne bir yere.
Kadir abi kafan karışırsa zaten altta 300 yazmış.
Şöyle yazıyorum abi.
He?
Şu pencere için.
Tamam 296.
296.
Her zaman elini yazıyor, tamam mı? 230, 238 buçuk. 238 herhalde. Hani 238 yaz.
Yüksekliği.
Aha, ha, buraya yazıyorsun yüksekliği.
2 santim düşüyor.
Bir santim düşüyor. Çünkü sıvı yani çok, 2 santim çok hoş olur.
1 santim düşüyor.
Şimdi ne var?
007 sağ taraf abi, şu taraf. Nasıl?
Poz 7 değil mi?
Ha, o değil abi.
Bunu da aynı enini yaz ilk önce. İlk önce enlerden alıyoruz. 130, 136, 136 buçuk.
136,5.
136.5. Okunaklı olsun da ha.
Yüksekliği var abi.
Yükseklik.
240. Abi 239 giriyor. 240 geliyor da. 239.
291 yazıyorum abi.
Ha, yüksekliğini. Şu iki birleştirdim de okuyamaz Mustafa abi Mustafa.
O sorar bana ya, ben söylerim ona.
İşte yanlış olsa.
Buradan gel istersen abi.